Fenerbahçe, iki bin yirmi üç yılında Dinamo Zagreb'e altı nokta altı beş milyon euro ödeyerek Dominik Livakovic'i transfer etmişti. Hırvat kaleciyle otuz Haziran iki bin yirmi sekiz tarihine kadar mukabele yapıldı. Oyuncunun, Fenerbahçe'den yıllık iki milyon euro civarında maaş aldığı konuşuluyor. Aynı rakam Avrupa ekipleri için de asıl sorun burada başlıyor. Çünkü vergi sistemleri sebebiyle iki milyon euroluk maaşı karşılamaları için çok daha fazlasını ödemeleri gerekiyor. Oyuncunun da en az Fenerbahçe'de kazandığı parayı talep ettiği belirtildi. Yani süreç tıkandı. Mecburen devam. Livakovic gönderilemezse önümüzdeki sezonda kadroda yer alacak. Mourinho'nun gelişi sonrasında oynama süresinde ciddi bir düşüş yaşanan bir seksen sekiz boyundaki eldivenin yine benzer bir senaryoyu yaşaması bekleniyor. Fenerbahçe'de geride bıraktığımız sezonda kalede de istikrar yakalanamamıştı.